Ormanın içinden gidiyoruz.
Şimdi Urla'dayız. Urla'dan Urla'dan çıktık. Azmak Koyu'na gidiyoruz. Şöyle bir yoldayız.
Bu ormanın içinden gidiyor.
Ormanın içinden.
Ama asfaltı çok güzel. Yani yolu güzel. Yani Allah Allah. Tek arabalık yol.
Tek arabalık ama. Ve böyle
İki araba denk geldi mi?
böyle yere iniyorsun.
Allah Allah. Orada daha güzel bir yol yokmuş mu acaba? Ama buraya, bu yol da güzel. Yani yeşillik, tenha. Ve enteresan bir şekilde siteler falan var buralarda. Değil mi?
Evet, birkaç yapı var değil mi?
Birkaç yapı değil, siteler güvenlikli bilmem neyle. Yol tek arabalık. İkinci araba sığmaz. Şunlardan su olsaydı. Bak özel mülk girilmez yazıyor. Yani insan villa yapmışlar buralara.
Burası da bir meyvelik, ağaçlık. Bakalım neymiş o?
Şey, üzüm, asma bağ.
Asma mı? Şu üzüm bağları. Gözünün alabildiğince uzanıyor. Bu taraf da aynı şekilde hem sağ tarafta hem sol tarafta var. Sola dönecekmişiz.
Baksana şuraya ya, muazzam. Baksana içeriye.
Ve çok düzenli ve böyle güzel yapılmış. Hani bahçelik, bağlık, bahçelik.
Yani büyük, yani Dallas çiftliği gibi bir şey buradakiler.
Evet, çok büyük ve güzel.
Bak bak ne güzel.
Bitmek bilmiyor. Ucu bucağı yok. Şöyle çok fazla da gösteremiyorum da.
Bu tarafa bak, bu tarafa.
Şöyle evler.
Baksana.
Çok gözükmüyor benim şeyden.
Ya herkes deniz kenarını sevecek diye bir kaydı yok. Bu insanlar da yani buraya gelenler de demek ki orman hayatını seviyorlar.
İki yüz metre sonra sola dönün. Sola dönün. Bir kilometre düz devam edin.
Palmiyeler ekmişler bak buralara.
Evet.
Bak burada yol, bak burada burada. O taraf çamlık falan.
Ay bakımlı yerler yani öyle e, şey bakir orman değil buraları.
Değil mi? Enteresan.
Yani bakımlı ve bilinçli bir şekilde ekilmiş. Kimi yerde şurada da zeytin ağaçları var.
Bak şimdi rüzgar güllerine geldik neredeyse.
Evet.
Görebil, görünüyor mu orada?
Görülüyor. Görülüyor, görülüyor rüzgar.
Ya orman ama ya bakımlı, yani aşırı bakımlı. Aa, tabela da var. Kameralar var.
İki yüz metre sonra sola dönün.
Şurada bir arabalar var. Burası neresi ya?
Burası büyük bir otel herhalde içerisi.
Aa, olabilir. Şu ağaçlara bakın.
Allah Allah, toprak
Hepsi özenle ekilmiş.
İyiydi buraya kadar.
Yol bozuldu.
Tek kişilikti, yarım kişiliğe indi yani yol.
Toprak yolu oldu. Da nereye gidiyoruz?
Evet, top, toprak yolu oldu. Ee, vallahi meçhule doğru gidiyoruz Fehmi.
Meçhule.
Meçhule doğru gidiyoruz. Yani pek bu orman işi.
Allah Allah.
Aa, dikkat et.
Burası asfaltmış, bozulmuş. Bakımsız kalmış. Daha önce asfaltmış.
Bakımlı yerlere geldik ama yol bakımsız. Bakın şöyle palmiyelik. Palmiye çiftliğine geldik. Buradan da çok gözükmüyor. Şöyle baktırsam daha iyi.
Burası asfaltmış eskiden.
Evet, bakın şurada şöyle.
Metre sonra sağa dönün.
Orası çok yüksek. Bence dönelim biz artık. Buralarda bir şey yok yani.
Vallahi şurada birileri var, soracağım.
Çok dik çünkü o yokuşlu.
Ya bir şey yoksa yok döneriz. Çekmedim şimdi.
Çekmece açıldı.
Gösteriver.
Çekmecem açıldı.
Ne uçtu? Kartal mı uçtu, bir şey uçtu.
Vallahi görmedim yola bakmaktan.
O, o, bak trafik levhası bile var burada.
Nasıl bir trafik olacaksa burada.
Bayağı dik bir yokuş çıkıyoruz şu anda.
Oo, manzaraya bak.
Aa, biz kestirmeden geldik.
Ya aşağıya ineceğiz.
Yalnız bu bunun bıçakları bıçakları kesmesin bize.
Hayır. Kesmez, görmüyor musun? Keser mi? Hayır, kesmez.
Hayır canım, şaka söylüyorum.
Kesmez. Şey, bu bizi dağ yoluna sardı. Biz Azmak dedik ya. Azmak genelde e, denizlerin, e, pardon derelerin denize aktığı yerler falan oluyor. Bildiğim kadarıyla.
Hayır öyle değil. Seferihisar Azmak koyu yazdı.
Tamam.
Bizi oraya getiriyor.
Tamam da oraya aşağı ineceğiz şimdi bence.
Aha.
Yani bu yukarıda kalmayacağız.
Zaten sola dönün diyor.
Ya deniz seviyesine inmemiz lazım yani. Ha, yol düzeldi, bayağı genişledi burada yol.
Varış noktasına ulaştınız.
Varış noktasına ulaştınız diyor. Bir dakika. Necmiye buradan manzarayı çekmen lazım.
Tamam, çekerim ben. Dur, in, ya, mesafe bırak, inelim oradan önünde.
Tamam mı? Nereye mesafe? Nasıl bir mesafe istiyorsun?
Hayır, şu önünde mesafe bırak da inelim, gezinelim yani. O anlamda diyorum.
Ha, Azmak plajı orası. İn aşağı.
Aşağıya doğru ineyim ve size manzarayı göstereyim. Bakalım neler varmış. Oo, çok güzel bir manzara. Ve şu manzaraya bak. O kadar harika ki. Her yer ayağınızın altında. Şurası ormanlık aşağısı. Ondan sonra da deniz başlıyor. Yeşille mavinin buluştuğu harika bir yer. Ve
Nasıl muhteşem bir yermiş ya.
çevrede de rüzgar gülleri var. Onun ses, onun sesini duyuyoruz.
Rüzgar gülünü göstersen ilk defa ben
Rüzgar gülünü ilk defa yakından görüyorum.
yani
Şöyle gösterebiliyor muyum bilmiyorum.
çok büyük ya.
Çok büyük çünkü, o kadar büyük ki anlatamam. Görmüş müdür Fehmi? Güneşten de pek görmüyorum.
Yok görür. Güneşi orada görür. Şöyle
Gördüm gördüm. Dur.
çok rüzgar gülü var.
Evet, hepsi.
Şurada şeyler.
Ya muhteşem ya. Şuraya baksana. Şurası hele. Şu teknenin olduğu yer. Bak orada tekne var bir tane.
Denizle mavinin birleştiği
Ya muhteşem. Şu ada herhalde burada.
harika.
Şurası ada herhalde. Şurası.
Küçük küçük bir şeyler ada gibi. Bayağı rüzgar burası. Şöyle bir de gürültü yapıyor.
Bu ne ya?
Arada bir motor falan çalışıyor herhalde, bir şeyler çalışıyor. Bayağı bir böyle bir gürültü yapıyor yani.
Alarm, alarm gibi. Hadi gidelim.
Ormanda çok dolaştık. Demin göstermiş olduğum ormanda çok dolaştık. Kaybolduk. Bir türlü yolumuzu bulamadık.
Yol, yol dolu ormanın içi şey gibi.
Yol dolu ama tek arabalık, hiç kimse yok. Ee, sonra bir köylü amcaya denk geldik. Allah'tan yolu tarif etti bize. Yolu bulduk. Şimdi tekrar yolumuza devam ediyoruz. Buraya da bir şey ekmişler. Herhalde salatalık tarlası.
Orman içinde yol yapmışlar rüzgar, rüzgar gülünden, rüzgar gülünden. Yani o yollarda kaybolur. Şunun gibi yollar bak göster bak. Şunun gibi yol ormanın içi.
Evet, orada kaybolduk. Neyse ki asfalt yolu bulduk. Gene devam ediyoruz.
Bir yerde durduk, çeşme bulduk.
İn, in de şu arabayı ben şöyle yan çekeyim. Burası meyilli olduğu için su dolmuyor.
Tamam. Şöyle durduk. Yolda bir çeşme bulduk. Şimdi depomuzu dolduracağız. Şurada da dut ağacı var. Olmuş dutlar. Kırmızı kırmızı. Şöyle. Şunlardan yiyeyim.
Daldan mı yiyor?
Evet.
Güzel mi?
Çok güzel. Çok güzel. Bakayım. Hangisi olmuş?
Şu koltuğa götüreyim mi?
Şu. Şu olmuş. Şu da olmuş. Hmm, bayağı güzelmiş. Hafif mayhoş ama güzel. Şurada da var bir tane. Kopartayım.
Şey, Demircilik koyuna gidiyoruz şimdi. Hani yer istersen.
Fehmi depoyu dolduruyor. Al sana dut.
Hı. Oo, çok lezzetli.
Evet, hafif mayhoş değil mi?
Hı. Bak şuradaki dalda siyahlar var. Hemen hemen kafanı kaldır.
Şurada mı?
Ha, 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 indir o dalı.
Şurada.
İndir o dalı.
İndirmeye gerek yok. Benim boyum uzanabiliyor oraya.
Çok güzelmiş, çok lezzetli bu da.
Evet.
Kamera çekebiliyor mu?
Çekiyor. Bazen çekiyor bak.
İşte eline, o sol elini aşağı indir. Getir burada yıkayayım.
Tamam. Bir saniye. Ayağıma da bir şey yapıştı.
Şöyle bir yerde durduk. Sanırsam orada bir birileri oturuyor. Burası da yol. Karşıda zeytinlik var. Biraz zeytin ağacı ekmişler.
Ne güzel değil mi?
Evet, çok hoş bir yer.
Ormanın içinde.
Ormanın içinde bir bahçe.
Dutları yıkayabilirim burada.
Tamam. Ben ötekileri yıkamadan yedim. Al bunları yıka biraz.
Ya yolda
Tadı, tadı gidiyor biraz yıkayınca. Tamam.
yol tozlu ya.
Yeterli.
Arabalar geçiyor.
Hı hı. Al. Al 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 al. De ben ya. Hı hı. Çok güzelmiş.
Hakikaten çok lezzetliymiş.
Çok lezzetli ya. Öyle böyle değil.
Bravo dutu.
Hı. Evet. Hı. Harika. Şurada kalmış bir tane. Onu da alayım.
Bu tarafta da var.
Evet var. Neyse kapatıp topluyorum.
Çeşme bulduk.
Niye çamaşır yıkıyor?
Necmiye zaten iki tane tişört, bir tane şort. <laughs> Bütün çamaşırı da bu zaten. O tişörtüm benim çok kirlendi.
Bu yağlar nasıl çıkacak bakalım.
Onunla arabanın altına yatmıştım onunla.
Bakalım bu yağlar nasıl çıkacak.
Çıkıyor. Sana doğum gününde yeni bir leğen alıvereceğim.
Tabii ya. Başka bir şey <laughs> alma. Leğen alsan bana anca.
Hani bu doğum gününde bu leğeni aldım. Bir dahakine pembesini alacağım.
Tabii ya. Takipçiler duyuyor musunuz? Bu kadınlara bir hakarettir.
<laughs>
Tepki gösterin. İzleyiciler. Tepki gösterin oradan.
Seyirci.
Şşt, seyirci. Tepki gösterin.
E ne var?
Kadınlara haksızlık yapılıyor.
Bir dahaki doğum gününde pembesini alıvereceğim. Hem biraz daha genişini alırım. Daha <laughs> rahat olur. <laughs>
Ben de sana tamir takımı alayım.
Aa, sevinirim.
He, değil mi? Hadi ya.
Burası şöyle bir yer. Demircili Koyu'na gidiyoruz. Demircili Koyu'na giderken şu aradan görülebiliyor mu bilmiyorum. Şurada şey var. Ee, rüzgar gülleri. Oradaydık. Yani dağlarda kaybolduk. Sonunda indik. Yolu bulduk. Burası bir hayrat.